Gel Doğu. Doğu onu bırak. Doğu onu bırak.
Dediler.
Onu bırak.
Gelsene bir göstereyim.
Onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. O, o oynanmaz diyorum. İlla gidip onu alıyorsun.
Bak.
Onu oynanmaz diyorum. Ben onu oynanmaz dedikçe sen onu gidip alıyorsun ya. Hadi bak abiyle abla seni çağırıyor. Hadi gel abiyle abla. Koş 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 koş. Koş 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 parka.
Çıkabiliyorsun gördün mü?
Parka koş. Parka koş. Parka parka parka. Evet parka gidiyoruz. Park. Parkta. Ayaz hadi parkta sallanalım mı?
Evet ama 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 e, ama ama burada kayıyor sürekli.
Ya daha eve gitme. Hadi Doğu gel sallanalım hadi. Nasıl? Dur gel seni bindireyim Doğu gel. Gel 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 gel. Dur. <laughs> Nasıl bindireceğim?
Ama da tutundu.
Ha? Bir dakika bir dakika Doğu bindir bir Doğu'yu bindiremedik şu an. Bir saniye. Doğu'yu bindiremedik.
Dur dur dur.
Bir dakika bir dakika. Hoppa. Hoppa. Evet şu an Doğu'yu sallayacağız. Hoppa. <laughs> Doğu'yu şu an sallıyoruz. Ablası bak Doğu'yu sallıyorum ben. Hadi sen salla. Hı? Ablayı istemiyor musun?
Anne.
Tamam ben mi sallayayım? Tamam ben sallıyorum. Ben sallıyorum. Tamam abla sallamıyor. Ablaya gıcık oldun sen. Tamam ben sallıyorum seni.
Baba.
Abisi gel seni çağırıyor.
Doğu, Doğu, Doğu kimi sevdi Doğu?
Doğu herkesi seviyor. Doğu herkesi.
Doğu abiyi mi sevdi?
Abiyi de seviyor, ablayı da seviyor. Abla şu an... Ay, Selinay dikkat et düşersin bak.
Evet. Biliyorum zaten.
Hı?
Ne dedin sen ay?
Dikkat et Selinay dedim, düşersin dedim. Ay Doğu çok güzel sallanıyor.
Güzel.
Ayaz da çok güzel sallanıyor.
İşte çıktı.
Evet hoppa.
Yakalayın.
Hoppa. Hoppa. Nasıl da sallanıyorsunuz çocuklar siz öyle. Han mı geldi? Hani han nerede? Han? Anne araba nerede anne? Gitti mi anne? Nerede hani? Bizim araba gitti mi? Hmm. Selinay onu bağladın, o iple mi iniyorsun?
Evet.
Ayaz sen de insene, çok komik. Hadi gel bir bakalım. Hadi anneciğim. Sen de in hadi. Doğu sen de ineceksin ama sen inemeyebilirsin ki sen daha bebeksin. Dur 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 tamam indiriyorum.
Yapamıyorum.
Dur. Dur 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 dur. Yavaş yavaş in. İn. İn Doğu in. Aferin. Hadi.
Bunu da yapıyorum.
Vay nasıl bağlamış Selinay.
Ve böyle çıkıyorum da.
Hadi. Hadi Doğu da çıksın. Aya, hadi Doğu sen de çık.
Çek, ipi çek.
Hadi Doğu. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım çıkabilecek misin?
Ne yaptınız?
Hadi. Hadi. Çık, çık. Ya bir dakika bir dakika bir dakika. Ayaz gelsene. Bak.
Aa, Ya.
İyi tamam gelme. Doğu sen oradan çıkacaksın. Nasıl çıkacaksın acaba?
Geleceğim. Geleceğim ben.
Tamam gel hadi çık. Hadi çık. Çık çık tutuyorum. Hop. Ay çıkamadı. Hadi gel böyle çıkartalım seni. Hoppa.
Neden gel dedim?
Hoppa. Hı?
Neden gel dedim?
Gel burada ip bağlamış seni. Orada aşağı inin. İple aşağı inmece oynayın. <laughs> Doğu ne yapıyorsun? Ha?
Bana bak.
<laughs>
Hadi gel artık. Buradayım.
Doğu hadi kay. Kay abla da kaysın Doğu. Hadi kay abla da kaysın Doğu.
Hadi kayalım. Ben şimdi geleceğim.
Hadi beraber kayın. Beraber kayın. Beraber kayın. Beraber kayın. Tamam o zaman abla kaysın. Hadi sen de kay, sen de kay, sen de kay hadi.
Hayır onu ver, onu ver, onu ben tutuyorum.
Tamam o da tutsun, o da yukarıdan tutsun. Sen aşağıdan tut, o yukarıdan tutsun.
Ben böyle çıkacağım da.
Heh.
Şöyle çık.
Ay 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 düşüyordu bak, düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu.
Çekil artık.
Hadi kay, kay Doğu hadi.
Hadi çekil. Ay.
Hey, düştünüz. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hiç kimseye bir şey olmadı. Herkes çok iyi. Herkes çok iyi.
Benim şuram acıdı ama.
Bir şey olmaz Selinay. Bir şey olmaz. Şimdi geçer.
İpim de, ipim de çıkmış.
Hadi Doğu. Ayaz gelsene buraya. Tamam git gelme sen. Gelme oraya.
Ya neden
Dur.
Ya neden ya dedin ya?
Tamam gelme git o zaman anneciğim.
Gel geleceğim.
Ya beni üzmeyecektin hani sen. Doğu hadi kay anneciğim. Abin de kayacak hadi. Doğu nasıl ters kaydın öyle sen? Nasıl kaydın? Ah, abin de kaydı. <laughs> Hadi hadi kayın. Hadi öyle kayın hadi. Ters ters kayın ters ters kay. Kay. Kay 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 evet. Hadi abin yine kayıyor.
Ben böyle iple kayabilir miyim?
Nasıl? İple kay hadi sen.
Tamam tamam.
Sen iple kay hadi. Hii, bak ipi bağlamamışsın düşüyordun.
Elini tutacaklarmış.
Dur dur dur.
Ters atla!
Hadi Doğu kayacak şimdi. Sıra Doğu'da. Sıra Doğu'da evet. Ayaz'da sıra. Dur ipi hayır iple iple olmaz. Bak ip şey oldu.
Ya ben kayacağım.
Tamam Selinay kaysın sonra sen kay.
İlk önce ben kayacağım. Ya! Allah köprü. İlk önce ben.
Ne kayıyor? İpe kayma.
Hı?
İpe.
İple kaymak çok tehlikeli. Hadi kay.
Hadi ben kayacağım.
Ha?
Hadi ben.
Tamam.
Sıra bende.
Tamam.
Sıra bende.
Hadi. Tamam, sıra sende.
Ne?
Selinay, sen ipi mi bağlıyorsun?
Evet.
Tamam. Hadi Doğu kay. Kay.
Bu sefer de olmazsa ben benim benim adım Selinay.
Kay Doğu. Evet. Ay nasıl kaydı?
Devam.
Hadi bakalım.
Dur. Çekil şuradan.
Hadi.
Ya ben de kaymak istiyorum.
Hı?
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi bakalım.
Bobby, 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 Dolly, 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 Dolly. Ay ya çekilir misin? Bobby, Dolly, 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 Dolly. İniyorum. Bodrum'dan aşağı iniyorum.
Doğu dur. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ayaz dur. Ayaz dur. Dur bir dur. Dur şurada.
Balıkçı a, amca geliyor.
Ne yapacağım? Yani.
Oltasını. Dur kaldırayım dur.
Dur.
Dur kırmızı balığı kaldırıyorum. Bin kırmızı balığı.
Böyle kayacağım.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Ne yaptın?
Hadi bakalım. Hadi kapatıyoruz o zaman. Hadi çocuklara bay bay yapın. Herkes bay bay yapsın.
Size bay bay. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğu kay. Kay Doğu. Kay hadi son kez kay. Hoppa.
Güvenliğim.